Bu metinde boş bırakılan yerlere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Bazı insanlar başarıya yalnızca zekaya bağlarken aslında disiplin, kararlılık, doğru planlama da başarının ayrılmaz ya da temel e, parçasıdır diyebiliriz. Hedefe ulaşmak için sadece zeki olmak yetmez, çaba göstermek ve gerektiğinde gerektiğinde istikrarla çalışmak gerekir. Titizlikle de olabilir. Unutmayın ki büyük işler küçük ama sürekli adımlarla, büyük işler sürekli e, küçük ama sürekli adımlarla ortaya çıkar, başarılır. Yani büyük başarılardan bahsediyor. Gerçekleşir. E, burada dürtüsel ifadesini sildik. Burada basit ifadesi vardır. Bunlar gitti direkt. Ayrılmaz bir parçasıdır. İstikrarla, yani süreklilikten bahsettiği için istikrar ifadesini getirmemiz gerekiyor. A şıkkını bundan dolayı eledik. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi söylenemez? Birinci cümlede zarf fiil kullanılmıştır. Evet, hayır sözcükleri bazen gördüğünden, dığından, diğinden zarf fiil ekidir. Doğru. İkinci cümlede üç fiilimsi türüne de örnek verilmiştir. Bu bağlamda evet demek, mek mak burada isim fiil eki, sorumluluk, açıklık gibi olumlu değerlere sahip. Sahip kelimesi isimdir. Sakın burada fiilimsi aramayın. Çerçevede düşünülürken zarf fiil eki var burada. Aykırı, tartışmacı gibi olumsuz çağrışımlar ile ele alınır. Burada sıfat fiil bulamadık. Bu yanlıştır. Sıfat fiile yer verilmiştir üçüncü cümlede bakalım. Sabit değil bağlama değişen. Burada en an sıfat fiil eki. Sadece bir tane fiilimsi vardır dördüncü cümlede bakalım. Kullanımı iletişim kurabilmesine mema burada isim fiil eki sadece bir tanedir. Bu da doğru. Cevabımız B şıkkı oldu. Bu metin aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Metni okuduğumuzda elektrikli skuterların nasıl üretildiğini ve bunları üretirken hangi teknolojilerden yararlandığını anlatıyor bize. Dolayısıyla sorulabilecek soru da A şıkkındaki soru, elektrikli skuterlar nasıl üretiliyor? Nasıl üretildiği ile ilgili bize bilgi veriyor burada. Ve bunları üretirken hangi teknolojilerden faydalandığını burada bize anlatıyor. Dolayısıyla A şıkkındaki soruyu sormamız gerekiyor.
En sevdiğim spor aktivitelerinden biri olan yüzmeye yeniden başlayacak olmam beni heyecanlandırıyor diyen biriyle ilgili hangisine kesinlikle ulaşılır? En sevdiğim spor aktivitelerinden biri. Demek ki sevdiği başka spor aktivitesi de vardır. Yeniden başlayacak olmam ara vermiş demek ki. Yani bir dönem ara vermiştir dedik. Yüzmeye başlamak için plan, planla ilgili herhangi bir şey yoktur. Yüzme dışında da sevdiği sporlar vardır. Bu da doğru. bir ve üç. Kesinlikle ulaşabileceğimiz ifadeler. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kol, tutmak, ses sözcükleri belirtilen anlamlarını karşılayacak biçimde buradaki açıklamayla uyumlu olacak? Burada çocuğu ben tutarım. Siz gelinceye kadar çocuğu ben tutarım. Burada tutmak bir şeyi elle kavramak, bırakmak. Burada tutmak sahiplenmek, yani aslında sorumluluğunu alırım, göz kulak olmak anlamında kullanılmış. A şıkkını eledik. Tuttuğumuz balığı burada el tut, yani burada avlamak anlamında kullanılmış arkadaşlar. C şıkkında da gömleğin kollarını silen usta, gömleğin kolları burada insan, bakın insan vücudunda omuzla el arasında kalan organ. Burada da el söz, kol sözcüğü bu anlamda kullanılmadı. Uzun yürüyüşten sonra kolum uyuştu. Evet. Şuradaki anlamda kullan, anlamda kullanıldı. Tuttuğum şişe kavramak anlamında. Evet, tuttuğum yani kavramak anlamında. Birden arkadan gelen keskin bir ses. Evet, burada işitilen gürültü anlamında. Yani cevabımız D şıkkı oldu. Yukarıda verilen birinci cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Tiyatro eserlerinin sahnelenme sürecinde yönetmen metnin ruhunu korumakla birlikte kendi bakış açısını da oyuna dahil ederek yeni bir yorum oluşturur. Ancak bazı bazı tiyatro eleştirmenleri modern sahne yorumlarında metnin dışına çıkılarak yazarın amaçladığı anlamın gölgede bırakıldığını ifade etmektedir. Burada aslında birinci cümlede, ikinci cümlede bakın ikinci cümlede bunun tam tersini aslında savunuyor. İkinci cümlede ifade, e, dile getirilen eleştirinin gerekçesi. Burada gerekçe, yani sebebini söylemiyor. Buradaki durumun tersini aslında söylüyor bize. İkinci cümlede verilen görüşe karşı. Evet, karşı bir yorum. Burada bakın dahil ederek, burada da diyor ki hayır tam tersi. Bazıları diyor dışına çıktı. Yani bunun tam tersi olan bir durumdan bahsediyor. B şıkkında. Dolayısıyla B şıkkındaki açıklama doğrudur.
Bu grafiğe göre yargılardan hangileri söylenemez? Burada kızların ve erkeklerin dersteki e, cevap ortalaması verilmiştir. Verdikleri cevapların ortalaması verilmiş. Örneğin kızların Türkçedeki ortalaması on, erkeklerin şurada yani sekiz, sekiz virgül seksen ya da doksan diyebiliriz. Böyle dokuza yakın bir şey. Birinci cümledeki ifadeyi kanıtlayabiliriz. Dolayısıyla bu doğrudur. Yani topladığımızda dokuz buçuk falan. Kızların burada Türkçe ortalaması on. Bu doğrudur. Kız öğrencilerin fen bilimlerdeki ortalaması erkek öğrencilerin yabancı dil ortalaması iki kat değildir burada. Yabancı dil bakın şurada yani beşe yakın bir şey. Diğeri de sekizdir. Yani iki katı değildir. Dolayısıyla bu yanlış. Üçüncü cümledeki ifadeye baktığımızda da evet bu doğrudur. Ama dörde bak, bakalım. Dörtte demiş ki kızların her derste ortalaması erkeklerinkinden daha fazladır. Baktığımızda burada matematikte erkekler kızları geçmiş. Bu yanlış bir ifadedir. Yani söylenemez demiş. iki ve dördü söyleyemeyiz. Yani cevabımız Ceyhan. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ara söz diğerlerinden farklı bir ögenin açıklayıcısıdır? Birinci cümlenin ögelerini bulduğumuzda nerede yer tamlayıcısının sorusunu sorup evet burası yer tamlayıcısı ve açıklama dolayısıyla yer tamlayıcısı açıklayıcısıdır. Bu akşam yapılacak etkinlikte yıl sonu kutlamasında nerede sorusunun cevabı yine yer tamlayıcısı. C şıkkında konser sırasında yaşanan aksaklıktan, ses sistemindeki arızadan gösteri kısa sürdü. Burada niçin sorusunu aslında sorabiliriz. Öyle bir anlamda çıktığı için çok ince bir ayrıntı aslında. Gösteri niçin kısa sürdü? Yani burada bir sebep anlamı da katıyor. Aslında biraz da işin anlam kısmı da devreye giriyor. Fakat soru bu şekilde sorulmamalıydı. Yani çok net olmalı. L G S'de çıkacak sorular çok net. Yani kesin cevap gerektiriyor. Cevabı da net bir şekilde çıkıyor ama burada birazcık böyle yorum gerektiren bir soru var karşımızda. Daha doğrusu bu C şıkkı. Burada niçin sorusunu da sorabildiğimiz için C şıkkı birazcık ayrılıyor buradan. Bu zarf tamlayıcısı sorusu oluyor. Ee, burada hedefinden, neyden, bu da yer tamlayıcısı oluyor. Yani burada farklı olan C şıkkı ama dediğim gibi itiraz ederseniz de haklısınız. Çünkü çok net e, bir sorunun cevabını alamıyoruz. Anlam kısmıyla ilişkilendirirsek C şıkkı birazcık ayrılır.
Bu parçada Nezahat Onbaşı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Askeri yeteneklerini yaşıtlarına göre daha erken geliştirmiştir. sekiz yaşında bakın cepheyle tanışan bunu savaştan hemen sonra demiyor. Burada şunu söylüyor. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından İstiklal Madalyası ile onurlandırılmıştır. Bunu hemen savaştan sonra yaptığını söylemiyor. Devlet tarafından resmi olarak onurlandırılmış. Evet. İstiklal Madalyası verildiğini söylüyor. Türkiye'nin önemli mücadele döneminde aktif rol oynamıştır. Kurtuluş Savaşı, burada Çanakkale Cephesi falan. Bunlar da evet bir sürü savaşta yer alıyor. Bunu da söyleyebiliriz. Ama B şıkkındaki ifade yanlıştır. Hemen sonra değil demiyor çünkü. Numaralanmış cümlelerin hangisi kanıtlanabilirlik açısından farklıdır? Öznel ya da nesnel olduğuna bakacağız burada. Birinci cümleye baktığımızda birinci cümle nesneldir. Kanıtlayabileceğimiz ifadeler var. İkinci cümleye bakalım. Evet, bu da nesnel bir cümle. Üçüncü cümleye bakalım. Şurada sıkıcı diyor, bunaltıcı diyor. Bana göre sana göre değişen ifade. Hikmet Bey mağaradan televizyon satın almak demiş ki ancak eve geldiğinde satın aldığı televizyonun ekranında çatlak olduğunu fark etmiş. Bunu da kanıtlayabilirim. Yani burada farklı olan üçüncü cümle özneldir. Diğer bir, iki ve dördüncü cümle de nesneldir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama işaretleri doğru kullanılmıştır? Avrupalılar, lı, Avrupalılar, lerler, benzerlik, ulus anlamı kattığı için cümle, cümle e, sözcüklere eklendiğinde ayırmıyorduk kesme işaretiyle. Fatihler, Mustafa Kemaller, Türkler bu gibi durumlarda kesme işaretiyle ayırmıyorduk. Toplantıda yönetim kurulu başkanı, finans müdürü ve proje sunumları ile stratejiler üzerine konuşuldu. Burada virgül kullanılmış. Evet. Virgül olduğu için devamında noktalı virgül kullanılır. Doğrudur. Konuşuldu. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleler noktalı virgülle ayrılır. Doğrudur. Burada herhangi bir yanlışlık yoktur. Şurada kitapçıya gittiğimde yeni çıkan romanları, akademik yayınları ve e, dergileri inceledim. Bakın şurada noktalı virgül var. Şurada yine noktalı virgül kullanmış. Burada noktalı virgül kullanılmaz. Dığında, diğinde zarf ile ekidir. Biz burada herhangi bir noktalama işareti kullanamayız. Yanlıştır. Türkiye'nin demiş e, konuşmacı yeni eğitim öğrencileri ve düzenlediği farklı illerinde düzenlenen seminerlerinde konuşmacılar. Bakın şurası öznedir. Özneden sonra biz e, şurada noktalı virgül kullanmalıydık. Çünkü şurada virgül var. Bakın virgül vardır. Ben o zaman özneyi noktalı virgülle ayırmalıydım. Şurada noktalı virgül gelmediği için burada da yanlışlık yapıldı. Doğru kullanılan şık B şıkkıdır. Evet.
Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Baş ağrısı tanımlamasında ağrıya ait özellikler önemli olmakla birlikte öyküde sorgulayacağımız ağrının oluş saati ve zamanı gibi basit görünen detaylar da nasıl bir ağrı ile karşı karşıya kaldığımız konusunda bize yardımcı olabilir. Örneğin beyin hastalığı olarak kabul edilen migren ağrısında veya diğer damarsal baş ağrılarında gece yarısı veya sabah şiddetli bir ağrı ile kalkmak sık karşılaştığımız durumlardandır. Fakat gerilim baş ağrısında ise tam tersine günlük aktif olarak çalıştığımız süreçlerde özellikle de günün sonuna doğru migrene göre daha hafif şiddette ağrı kendini gösterebilir. Aslında burada e, hastalığın e, yani ne olduğunu tanımlamak ve hangi zamanda aslında ortaya çıktığını belirlemek işimizin kolaylaştıracağını anlatıyor bize. Baş ağrısının ortaya çıktığı zaman ve ağrı türü, yani normal bir baş ağrısı mı migren mi ayırt etmede önemli bir belirleyicidir. Tam da bunu anlatıyor bize. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? iki bin on dokuz gördüğüm gibi Eylül. Eylül'ün E'si büyük yazılır ve şu D da eki kesme işaretiyle ayrılır. O zaman bir de yazım yanlışı vardır. İkinci cümleye bakalım. Sonrasında yaşanan iki yıllık salgın sürecinde ekranlara ekranlarda söz hakkı olmasa olmasa yine olmasa da D de burada, bakın bu D de bağlaçtır. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozulmuyor. Söz hakkı olmasa yine sözünün eri oldu. Üçüncü cümleye bakalım. Her koşulda hiç yılmadan daima hakikatten yana mücadele ederek tüm sevenlerine şeref sözü verdi ki, ki ayrı yazılır doğru. Verdi kiler. Ki'den sonra lerler getir, anlamsızsa ayrıdır. Burada da anlamsız. Verdi kiler, evet anlamsız. Ee, herhangi bir problem yok. Yanlış, evet. Yazım yanlışı yapılan bir ve iki. Bu metnin dil ve anlatımıyla ilgili olarak hangisi söylemez? Aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Gece Samanyolu yıldızları uzun e, pozlama fotoğrafçılarının özellikle özellikle yaz aylarını en sevdiği, en, burada en, daha, kadar, göre karşılaştırma anlamı katlı cümleye karşılaştırma vardır. İster hobi, ister e, fotoğraf çekelim, seyahatlerde özellikle otantik arkeolojik dokuda yıldızların fotoğrafını çekmek dinlendirici ve eğlendiricidir. Yıldız fotoğrafçılığını sohbet ettiğiniz ve eğlendirdiğiniz bir fotoğraf kampı gibi. Benzetme sanatı. Evet, benzetme yapılmıştır. Çünkü, burada çünkü ile de ne yapmış? Sebebini söylemiş. Neden sonuç ama tanımlama cümlesi yoktur. Tanımlamayı daha önce de söylemiştik. Cümlelerin sonunda genelde dır, dir, tır, tir ekleri var ya da denir sözcüğü vardır. Ama nedir sorusunun cevabı olmak zorunda. Böyle bir cümle olmadığı için cevabımız Adana.
Aşağıdaki atasözlerinden hangisi yay ayraç içindeki tutum ya da davranışla ilişkilendirilemez? Ne karanlıkta yat ne de düş gör. Evet, tedbirli ol. Ee, yatan aslandan gezen tilki yeğdir. Çalışkanlık. Ağacın meyvesi olunca başını aşağı salar. Burada aslında alçak gönüllülük vardır. Bunun anlamı alçak gönüllülük, tutumluluk değildir. Gün doğmadan neler doğar? Umutlu olmak. Yani cevabımız burada C şıkkı oluyor. Ağacın meyvesi olunca başını aşağı salar. Bu alçak gönüllülükle alakalıdır. Alçak gönüllülük yazmalıydı burada. Numaralanmış cümleler mantık akışına göre sıralandığında baştan üçüncü, baştan üçüncü cümle aşağıdakilerden hangisi olur demiş. Burada baktığımızda en genel cümle üçüncü cümle. Dünyanın birçok yerinde insanların yaptığı kanallar var. Bu kanallar, burası ikinci cümle olacak. Bu kanallar, kanallardan bahsediyorum. E, içme ve e, kanallar içme ve sulama suyu elde etmek ya da ulaşımı sağlamak amacıyla yapılır. E, Panama kanalı da ulaşımı sağlamak amacıyla yapılmış bir kanal. Şuna üç dedim. E sonra bakın zaten birinci cümle de şu ikinci cümlenin örneğidir. Gemiler Orta Amerika'nın güneyinden bakın e, burada geçebiliyor ulaşım. Şu birinci cümle ikinci cümlenin örneği niteliğindedir. Yani en son cümledir. Benden üçüncüyü istiyor. Üçüncü sırada ikinci cümle gelecek. Bu görseli en doğru ifade eden metin aşağıdakilerden hangisidir? Metni okuduğumuzda e, şurada cevabımız, yani bunu en doğru anlatan cümle e, metin, daha doğrusu metin A şıkkında. Diğerlerine de bakalım. Burada karşılıklı özürle olay tatlıya bağlandı. Yani böyle bir şey yoktur burada. Görmediğimiz için. Bu ne? Yağmurlu bir gün demiş C şıkkında örneğin. Burada yani baktığımızda yağmur yoktur. Büfeden gazetesini aldı. Şurada otobüsten bahsediyor. Otobüs yok görselde. Bundan dolayı eledik. Yani baktığımızda bu metinler içerisinde bu görseli en iyi ifade eden metin A şıkkında. Aşağıdaki yargılardan hangisi numaralanmış cümlelerin ortak özelliklerinden biri değildir? Baktığımızda birinci cümlenin yüklemi sonda. Fiilimsi var burada. Çoğu zaman ayakta durmakta zorlanır. Yüklem yine sonda. Burada yine fiilimsi var.
Ancak kurduğu güçlükle demiş ki kazanabilir iç huzurunu. Burada yüklem sonda değildir mesela. Birinci ve ikinci cümlede yüklem sonda iken üçüncü cümlede yüklem sonda değil. Yani hepsi kurallı değildir. Fiil cümleleri de yüklemlerine baktığımızda yardımcı olmak, burada zorlanmak, kazanmak, göstermek, bunlar hepsi fiildir. Yapıca birleşiktir ne demek? Yapıca birleşiktir dememizin e, bakın koşulu şudur. Fiilimsi eki varsa yapıca birleşiktir. Baktığımızda bütün cümlelerde fiilimsi eki vardır. Anlamca olumludur. Evet, anlatılan bütün durumlar, bütün cümlelerde anlatılan durumlar gerçekleştiği için anlamca olumlu cümledir diyebiliriz ama kurallıdır diyemeyiz hepsinin ortak özelliği de, çünkü şu cümle devriktir, yüklemi sonda değildir. Cevabımız Adana. Aşağıdaki metinlerden hangisinin edebi türü yay ayraç içerisinde yanlış verilmiştir? Burada son günlerde diyor. Bakın son günlerde, yani güncel bir olaydan bahsediyor ve burada kendi düşüncesini anlatıyor. Yani öznellik ağır bastığı için evet fıkradır. B şıkkına bakın. Burada bir şeyler anlatıyor ama siz diyor, bakın karşısında biri varmış gibi soru soruyor. Buraya deneme değil sohbet dememiz gerekiyordu. Siz, karşısında birileri varmış gibi sohbet, deneme. Burada bilimsel bakın. Bilimsel bir metin vardır C şıkkında. Biz buna makale diyebiliriz, doğrudur. Ee, eleştiri, bakın herhangi bir kişiyle ilgili ya da herhangi bir eserle ilgili bir değerlendirme yapılıyorsa, olumlu ve olumsuz özellikleri e, gösteriliyorsa eleştiri diyebiliriz metin türü olarak. Burada zaten Kafka'nın eseri, Kafka'nın Dönüşüm adlı eseriyle ilgili bir değerlendirme yapmış. Olumlu ve olumsuz yanlarını söylemiş, eleştiri yazısıdır diyebiliriz. B şıkkında deneme demesi yanlış, sohbet yani söyleşi demesi gerekiyordu. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Burada bakın bir, iki, üç, dört kişi var ve biz bunları dört ayrı şehre göndereceğiz farklı günlerde. Burada kişilerin ismini ister yazın, ister şehir isimlerini yazın. Ben şehir isimlerini yazdım. Mert Adana'da seminer vermiş olup semineri salı günü değildir. Şimdi Mert'i Adana'ya yazdım, salı günü gitmiyor diyor. Büşra cuma günü seminer vermiştir ancak semineri Antalya'da değildir. Ee, çarşamba günü Konya'da seminer verilmiş. Şimdi Konya'ya hemen çarşamba günü yazın. Semineri veren Seda değildir diyor. Herkesin seminer günü farklıdır. Burada bakın Konya'ya çarşamba günü yazdık.
Sonra diyor ki Mert Adana'da. Ben Adana'ya da Mert'i yazdım. Ama salı günü değildir. Büşra Cuma günü. Cuma günü seminer vermiştir. Ancak seminer Antalya'da değildir. Bakın çarşambayı ben Konya'ya yazdım. Mert'i Adana'ya yazdım. E, Büşra'nın e, semineri Cuma günü ve Antalya'da değilse Büşra'yı biz Bursa'ya yazmak zorundayız. Cuma günü de demiş zaten. Direkt Cuma günü seminer vermiştir. Antalya'da değilse zaten Konya'ya gelmiyor, Adana'ya gelmiyor. Antalya'da da vermiyorsa Bursa'da Cuma günü Büşra seminer veriyor. Devamında diyor ki Mert Adana'da seminer vermiş olup seminer günü salı değildir. Şimdi çarşamba Konya'da, Cuma günü Bursa'da, e, Mert Adana'da, tamam salı günü eğer seminer vermiyorsa pazartesi günü Adana'da, salı günü Antalya'da Seda o zaman ne yapacak? Seminer verecek. Bu şekilde hepsini bulmuş olduk. Benden doğru olanı istiyor. Seda seminerini salı günü nerede vermiştir? Antalya'da vermiştir dedik. Doğru olanı budur. Cevabımız B şıkkı oldu. Böylece Türkçe sorularını bitirdik. Anlamadığınız bir şey olursa lütfen getirin, bir daha çözelim.